Güneş batıdan doğdu. Güneşin batıdan doğması ne demektir? Sizin kendi varlığınız yok olduğu zaman batmıştır artık. Sizin benliğiniz, varlığınız batmıştır. Yani fena fillah olunduğu zaman Hakk'ın doğması zuhur eder. O doğudur işte esas. Ama sana göre batıdır. Senin varlığın bittiği noktada Hakk'ın varlığı başladığı için senin için batı olan Cenab-ı Hakk'ın doğuşu ruh yönü onun doğuşu olur. Onun için güneş batıdan doğuyor. Şimdi hakikaten güneş ruhtur. Senin varlığın bittiği yerde batmışsın sen. Yok olmuş yani ifna olmuşsun. Mutikable ente muttene sırdığın, e, erdiğin zaman artık oradan güneş doğar. Ne doğar? Ruh güneşi doğar. İnsan vücudunda zaten güneşin karşılığı ruhtur. Ruh doğar. Bu bakımdan hamdolsun diyor. Batı, şey güneş batıdan doğdu. Kendi varlığını yok etmiş. Hakk'ın varlığı artık doğmuş. Onun için Hakk'ın varlığıyla var olmanın hamdini yapıyor, teşekkürünü yapıyor yani. Hamdolsun güneş batıdan doğdu, benliğimde kıyametler koptu. He, kendisine nispet etmiş olduğu o benliği var ya, o varlığı var ya, kıyametler kopmuş. Demek ki kıyamet bu kişinin kendisine nispet ettiği varlıkların bitiminden sonra onun kıyameti kopmuş olur. Nesrettin Hoca'ya sormuşlar, kıyamet hocam ne zaman kopacak diye. O demiş ki hanım öldüğü zaman küçük kıyamet, ben öldüğüm zaman büyük kıyamet kopar demiş. Yani dikkat ederseniz hanım onun sıfatıdır, kendisi zattır. Kişi fiille beraber sıfatların mevsufunu Allah'a verdiği zaman beraatını aldığı için hanımın kıyameti koptu. Kendisinin de zatın da ifnası olduysa ve nafile olduğu zaman işte kendisinin de kıyameti koptu. Kıyamet bu. Küçük kıyamet, büyük kıyamet dedi, sıfatın ve zatın ifnalığının idrakıdır. İsa ruhullah zuhur edince, yani dikkat ederseniz vahdeti vücudun Cenab-ı Allah'ın zatının bir mazhardan tecellisi İsa'da o ruhun görülmesi demektir. Ruh neydi? Ruh enerjiydi, ruh hayattı. Peki ruh dediğiniz şey Cenab-ı Allah'ın enerjisi ve hayatıysa o zaman bir mazharda cüz adını aldı, bütün alemlerde ise kül adını aldı. Allah'ın zatı için zaten cüzlükte küllükte yoktur. Ama biz bunu, bu isimleri kendimiz takarak anlamamız için yapıyoruz. İşte böylece İsa ruhullah zuhur edince diyor, ruh imam oldu, namaza durdu. Ruh nasıl imam olur? Biraz evvel okumuş olduğumuz Ahzab suresinin elli altıncı ayet-i kerimesinde İnnallâhi ve melâikete yusallûne alen nebi.
Bak, Allah melekleri vasıtasıyla Muhammed'e namaz kılıyorlar. Selat selam etmek namaz kılmaktır. Tecelli diyor demektir. Demek ki tecelli eden neymiş? Senin mazharından ruhun tecellisi. Güneş senin mazharından doğuyor. İşte onun tecellisi o. Bu imam oldu. Çünkü ruhun dur bu arazi. Ruh bu şeyi, vücudu sevk ve idare eder. Onun için imamdır. İmam ne demek? Lider demek, önder demektir. Cemaatte bile yat diyese herkes yatar, kalk dese kalkar. İşte vücuttaki olan özelliği de ruhun imam oluşu, bütün vücudunuzun tırnağınızdan saçlarınıza kadar olan bütün hareketlerinin ona tabi oluşudur. Onun mevcudiyetiyle ayaktasınız. Ruh imam oldu, namaza durdu. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın indi ilahisinde zatın sıfattaki tecellisi namazmış. Ruh da senin mazharından tecelli edince, sıfatlarından tecelli edince onun namazı oldu. Biz ileri devrelerde tabi fena ve beka tahsilini yapan kardeşlerimiz bilirler. Ne yapıyoruz? Artık kişinin gözünün görmesi de bir namazdır. Kulağının duyması da bir namazdır. Dilinin konuşması da bir namazdır. Hatta namaz öyle hale gelir ki nefes alışverişinizde karbondioksit veriyorsunuz, oksijen alıyorsunuz. Bu da namazdır. Her nefeste namaz vardır. Namaz dediğiniz şey Cenab-ı Hakk'ın mazhardan tecellisinin idrakından ibarettir. Onun için ruh imam oldu, namazı durdu. Mutmain nefis süfliyeti kovdu. Artık hakta hak olan bir kişinin süfliyet nefsi diye bir şey kalmaz. Süfliyet nefsi ne yapmış? Mutmain nefis o süfliyet olan nefsi kovmuş. Artık vücut ülkesinde nefsin hükümdarlığı bitmiş. Orada ruh hükümdar olmuş. Ruh hükümdar olunca bütün sıfatlar da onun emrinde. Onlarla miraç yapıyor ya, namaz kıldı diyor. İmam oldu, cemaatta nefisleridir. Nefisleri onunla beraber yatıyordu, kalkıyordu, namaz kılıyordu. Şimdi ise mutmain olmuş nefis, süfliyat nefsi kovmuş. Artık süfliyat nefsi kalmaz. O süfliyat dediğin nefis, yani sıfatlar mutmain olmuş nefis haline dönüşmüş demektir. Yecüc ve Mecüc suda boğuldu. Dikkat ederseniz Yecüc Mecüc dediğiniz havaturlarınız, vehiminiz, hayaliniz buralarda var. Ta ki ne zamana kadar? O cemallah'a göresiye kadar. Onun için ben ilmel yakinlikten aynel yakınlığa geçerken üç bölümde mütalaa ettim.
Çünkü bu unsuriyet olan fiziksel bedeninizden sonra bir artık hayal alemine geçersiniz. Hayal alemine geçip de şurada geçesiye kadar üç boyutunu izah ettim bundan evvelki derslerimde veyahut da sohbetlerimde. Birisi dedim ki sana İzmir'in Saat Kulesi'ni anlatsam siz orayı bilmiyorsunuz. Kendi zannınızda, kendi hayalinizde bir yere koyarsınız. Böyle bir şey yok. Ama kendiniz yarattığınız için bu hayal. Bu bir noktada bir süflü şeydir. Evet, ilmin ötesinde bir hayaldir. Bir de Saat Kulesi'ni biliyorsunuz. Ben de diyorum ki İzmir Saat Kulesi konakta şöyledir. Hemen tak gözünüzün önüne getiriyorsunuz. Artık kendi tasarruf, tasarladığınız bir yere koymuyorsunuz. Onun hakkında bir bilginiz var. Onu hayalen gözünüze getiriyorsunuz. Bu da ikinci bir bölümü, ikinci bir boyutu. Üçüncü bir boyuta geldiğiniz zaman İzmir Saat Kulesi dediğim andan itibaren kendi gönlünüzde onu bizzat zevk ediyorsunuz. Görüyorsunuz. İşte aynel yakinlik şuhut burada başlıyor. Demek ki ilmel yakinliğin şuhuda geçebilmesi için bir salikte üç boyutundan sonra ancak şuhuda geçer. Üç boyut onda tecelli etmemişse şeye geçmez, şuhuda geçmez. Yani Cemalullah'ı seyretmesi için de böyledir. Allah'ın Cemalullah'ı var, tamam, her varlıkta tecelli eden onun yüzü. Ama bir dikkat ederseniz ilimdeki olan bu üç boyutu geçmedikten sonra ayan beyan bu görmüş olduğumuz aynada, yani Ahmet aynasındaki, Mehmet aynasındaki görüntü net olarak Ahmet veya Mehmet diyemez. Bu üç boyutu olduğu gibi burada da aynı şeyi söylemiş. Yecüc ve Mecüc artık burada kalmaz havaturlar, vehimler, o hayal alemi bittiği için otomatikmen onlar da senin tahsil etmiş olduğun o suda, yani ilim suyunda boğulur. Onların hükmünün olmadığını anlamış olursunuz. Hakkın cemali zuhur edince vahdet, kesret daim bir oldu. Heh, gördün mü? Demek ki buradaki Hakk'ın cemali zuhur ediyor ondan sonra. Yani şuhut dikkat ederseniz cemallah'ı görmek şuhuttur. Cemallah'ı gör, zuhur edince buradaki vahdet, kesret daim ne oldu diyor? Bir oldu. Vahdet içeri kesrette görüyordun. Şimdi artık vahdet, kesret kalmadı. Bu bir ilimde kaldı o. Şimdi karşıda ayan beyan her varlıkta onun cemalini görüyorsan burası vahdettir, burası kesrettir denmez artık. Bitti. Bu.
Cennet ve cehennem gerek oldu. Artık kişi ne yaptı? Kendisindeki olan bu cemallığı seyredemediği müddetçe, Hakk'ın veçinden uzak kaldığı müddetçe cehennemde. Devamlı görmüş olduğu Cenab-ı Allah'ın o veçini, o şu cemallığını gördüğü müddetçe cennette. Artık anladık ki ha, cennet de gerekli, cehennem de gerekli. Neden? Cehennem bilmeyenlere zaten yaşayıp duruyorlar. Cennetse onlar da bu şuhut, bu zevklere sahip olduklarını onlar da yaşıyorlar. Cennette, cehennemde bak kendiliğinden ortaya çıktı. Gerekli olduğunu anladı kişi. Gerek oldu. Tartmak için terazi kuruldu. Terazi gönlünüzdeki olan bir, sizin terazi, gönül teraziniz var zaten. Bu terazi siz ayniyeti mi görüyorsunuz, gayreti mi görüyorsunuz? Kendinize sorduğunuz zaman gayreti görüyorsunuz. Cehennemimizde haktan uzak oluşunuz. Cenneti görüyorsunuz. Yani cemallah'ı görüyorsunuz. Cennettesiniz. Hakkın cemallahı orada zuhur ediyor. Kendisindeki gönül alemindeki olan terazi bu haktır, bu halktır diyebiliyor. Veya bu gayriyettir, bu ayniyettir diyebiliyor. Terazi de kuruldu. Çok hassas terazi. Tartmak için terazi kuruldu. Bilen ve bilmeyen ayrı durdu. Tabi bilenler ve bilmeyenler ayrı durur. Ayrıdır bunlar zaten. Bir zerrenin hesabı soruldu. Küçücük bir his dahi bu sizdeki olan bu hasreti çok terazi, hassas terazi olduğu için bunu gösterir. Ahmet daima huzurda bulun. Demek ki Cenab-ı Hak her varlıktaki cemalullah'ını sergilemişse, kendisinden seyredenin de o olduğunun idrakına varırsa daima huzurda. Gören o, görünen o. Seven o, sevenen o. Aşık olan o, maşuk olan o. Dikkat ediyorsunuz. Daha evvelden aşıktı, maşukla beraber olunca artık bu isimler de kalktı. İrfaniyet senin zevkin olsun. Enel hak diyerek raksa koyul, aşık ile maşuk da daima bulun. İşte biraz evvel de söyledim. Aşık salikti, maşuk Cenab-ı Hak'tı. Artık kendisindeki olan varlığın onun varlığı olduğunu, kendisindeki olan cemalin onun cemalullah olduğunu zevkine erdikten sonra daima her yerde artık aşıklık bitti, kendisi maşuk oluverdi. Enel hak diyerek böylece raksa koyuldu. Aşık ve maşuk bir oldu artık. İnşallah Cenab-ı Allah bu zevklere sahip oluruz. Sadakallahu lezim.